Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün sizle birlikte Legend'lardan top açılımı yapacağız. Biliyorsunuz bu haftaki maç T'lerde her bir maç T'de 3 tane Legend'dan açma hakkı veriyordu bizlere Konami. Yani bir 4000 puan yaptığımızda veriyordu. Sanırım en sonuncuyu 3500'e veriyordu diye hatırlıyorum. Benim de işte yaptığım 6 tane oldu. Bugün biz de buradan açacağız. Tabii ki bu da bir challenge olacak. Kaç tane siyah top çıkarsa. Yani şöyle göstereyim. Şu Sommer'e kadar olan oyunculardan kaç tane çıkarsa o kadar Legend sileceğiz. 6 açma hakkı 18 top demek. Bizim için bayağı riskli olacak. Umarım Legend buluruz. Yani hepsi bende var da hiç olmazsa o geleni silmiş oluruz. Şöyle anlaş diyelim bakalım. İlkini açtık. Evet. İlki boş. Geçmeyeceğim çünkü siyah mı değil mi onu merak ediyorum. Evet, <laughs> gümüş top geldi. İlk toptan şanslıyız. Şöyle serbest bırakalım birini hemen. İleri diyelim. Evet, kaldı 15 oyuncu. Bu sefer de Patrick Vieira'ya bakacağım. Anlaş dedik. Legend gelmedi. Bakalım bu sefer nereye gidecek? İspanya yapma. Güzel, altın top. Sevilla'dan altın top geliyor. Arkadaşlar arada videoyu durduruyorum. Çünkü onun sebebi çıkan oyuncuları direkt siliyorum. Yani sizlere de orayı izletip daha da fazla zamanınızı almak istemediğim için. Campbell daha fazla diyelim. Mesela normalde anlaş iptal yapabiliyoruz ama bu toplar hediye olduğu için direkt açtırıyor bize. Evet, yine Legend gelmedi. Bakalım nereye gidiyor? İngiltere mi? Evet, İngiltere. Güzel. Lucas Moura mı bu kim? Bergwijn gelmiş. Yani <laughs> Lucas Moura ne alaka? Gerçi o da Tottenham'da oynuyordu ama tabii ne zaman oynuyordu orasını da bilmiyorum. Benim bildiğim bayağı eski zamanlarda oynuyordu. Şöyle ileri diyelim. Evet, kaldı 9 oyuncu hakkımız. Gayet iyi gidiyoruz. Hani işte anladınız ya, dur. <laughs> Vieira'ya girelim. İstatiksel ha. Şimdi oldu.
Bayağı bir zorluk çektik. Şöyle bakalım kim geliyor? Fransa. Neymar, Mbappe veriyormuş bir de. <laughs> Yine gümüş verdi. Ulan şunları var ya, istiyoruz. İstemesem verirsin. Yani ben gidip de buradan GP'li açmam. Ben de şu anda oyunda tek mevcut olmayan Legend kart Ronaldinho'nun o 98 haline gelen kartı. Onun dışındaki bütün Legend'lardan en az bir tane var. Hele bazı Legend'lardan 5 tane var. En son Campbell'dan 6 tane vardı. 2 tanesini challenge'da kaybetmiştik. 4 tane mi ne var? Şöyle anlaş diyelim. Yapma. Yapma be. Üzdü. Geçen yine bir challenge yapıyorduk. Geçen diyeyim de bayağı oluyor. Arkadaşımız yazmış ki biz diyor Legend çıkınca havalara uçuyoruz diyor. Adam Legend çıkınca üzülüyor diyor. Carlos geldi bu arada. Güzel oldu. Allah'tan arkasına bir şey vermedi. Siyah top, yoksa zararda olacaktık. Evet, sanırım son top açıyoruz. Evet, son top. Evet, son açma hakkımız. Yok mu son iki topta da Legend bulmak? Yokmuş. Bakalım bari siyah top olma. İtalya'ya gitti. Yapma be. Tüh. Szczesny. Szczesny'yi bulduk. Gelecek zamanı buldu o da. Arkasına ise Mertens ve Manda'yı verdi bize. Şimdi biz ne dedik? Kaç tane siyah top bulursak o kadar Legend sileceğiz dedik. Şimdi ne oluyor? Bir Roberto Carlos bulduk. Bir de Szczesny bulduk. 1 artı 1 eşittir 2. Yani bu durumda bizim iki tane Legend silmemiz gerekiyor. Kart türü diyelim. Şöyle. İlk Roberto Carlos silmek istiyorum. Benden de görüyorsunuz çoğu Legend'dan bayağı var. Batistuta üçlemişiz. Salah 2. Del Piero 3. Şöyle baktığımız zaman nerede Roberto Carlos? Geçtim mi ben onu? Patrick Vieira. Kartından bir daha var mı yok mu hatırlamıyorum, o yüzden riske etmeyeceğim. Roberto Carlos'u silelim.
Ondan sonra başka, evet, Campbell 4 tane var. Bir adet de Maldini ile yollarımızı ayırıyoruz maalesef ki. Carlos, geldiğin gibi geri gittin. Maldini de. Sen uygundun, yapacak bir şey yok. Bu ikisiyle de yollarımızı ayırmış oluyoruz. Eylem serbest bırak 11.820 GP'de almış olduk. Evet, video bu kadardı. Bize sağlam bir şekilde şey oldu. Legend silmiş olduk. Bir anda R oldu. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın.